İçerisi dipsiz bir kuyu, peki ilk defa bizi mi attılar o kuyuya? Hayır. Daha önce de biz tarihin bu kesitlerini çokça gördük, yaşadık. Ama yıllar evvel bana Ümit Özdağ demişti ki, Türk'ün ayranı geç köpürür. Ben de diyorum ki o köpürünce önünde de hiçbir set duramaz. Türkleri tanımıyorlar ya da fazla iyi tanıyorlar ki bu önlemleri gerekli ya da gereksiz hallerde almaya çalışıyorlar. O yüzden çıktığımda da ilk söylediğim şeyi tekrar edeyim. Haklıyız, kazanacağız. Kemalistleri tanımıyorlar. Peki. Şimdi konumuz Ön Türk Akademisi, Ön Türkler olduğuna göre ve Türk tarihi olduğuna göre oraya neden geldik kısaca değerli konuşmacıların haklarını da saklı tutarak gelmek istiyorum bıraktığım yerden, çünkü onlar devam edecekler. Ben hemen Atatürk'ün Türk tarih tezi öncesinde ne vardı oraya değineceğim. Ne vardı biliyor musunuz? Asırlar boyu kimliği, kültürü, karakteri, ne olduğu, nereden geldiği unutturulan bir millet vardı. Atatürk ne yaptı? Rayından, yolundan, yörüngesinden koparılmış, belleği sıfırlanmış, unutturulmuş, ne olduğu, kim olduğu, nereden geldi, nereye gittiği, amaçları, varoluş sebebi unutturulmuş bir milleti yeniden kendi kimliğine, yörüngesine, karakterine kavuşturdu. O yüzden rahatsız oluyorlar. Çünkü biliyorlar ki Türk milleti o karaktere, o varoluş nedenlerine, amaçlarına dönerse işte onun önünde hiçbir güç duramaz. O yüzden Türk tarihine savaş açmış durumdalar. O yüzden Atatürk'e düşmanlık yapıyorlar. O yüzden Atatürk'ten hiç ama hiç haz etmiyorlar. Çünkü Atatürk bize kim olduğumuzu hatırlattı. Atatürk bize sadece Osmanlı'dan ibaret olmadığımızı, ta toprakları kazıya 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 ulaşılabilecek sonsuz bir evrenden gelip geleceği biçimlendireceğimizi anlattı, aktardı. O yüzden Türk tarih tezine emek verdi. O kadar önemli ki 1873 Renan diyor ki ya Sarı ırka mensuplar Türkler, Turaniler geri kalmış. Onlar uygarlık karşıtı, barbarlar diyor. Dönemin süper gücü İngiltere ne diyor? Gladstone, tümör diyor Türklerden bahsederken. Bakış açısı bu. Ve şark sorunu çoktan temellendirilmiş. Hani biz Viyana Kongresi'ne falan atıfta bulunuruz. Şark sorunu böyle akademik olarak orada kavramlaştırıldı falan diye ama aslında özü o değil. Ta 375 kavimler göçüne kadar falan indirebiliyorlar bazı araştırmacılar. O kadar önemsemişler Türklerin Ön Asya'dan, Anadolu'dan atılması gerektiğini. Bu yüzden de ne kadar ilkel, ne kadar uygarlık karşıtı, ne kadar barbar oldukları yazılıp çizilirse o kadar çok karşısında mücadele verilir diye düşündüler. Ve bunu siyasallaştırdılar. Bilimden, ilimden uzak bir şekilde siyasallaştırdılar. Ve dönemin özellikle de ilk Yahudi Başbakan olması açısından da kıymet atfettiğimiz kendi alanından da gelen birisi olarak Disraeli çok aslında durumu özetleyen bir şey söylüyor. Diyor ki Doğu bir kariyerdir. Çünkü Doğu'da çalışmak, Doğu'yla baş etmek bir meseledir Batılı için. Çünkü onların emperyal düzenin dışında kalıyorsanız, onların sömürgeci yapısının ve yapılanmasının dışında hayır siz beni sömüremezsiniz diyorsanız orada problem başlıyor. İşte bunun adı Türklerin Ön Asya'dan ve Anadolu'dan atılması meselesidir. Yani şark sorunudur. Bu şark sorunun içinde Mustafa Kemal ne yaptı? Bir dakika dedi. Siz böyle anlatıyorsunuz ama biz uygarlık yaratan çok kadim bir milletin evlatlarıyız, çocuklarıyız. O kadar önemsedi ki bunu düşünün. İlk yaptığı şeylerden bir tanesi Türk dil tarih, Türk dil çalışmaları ve Türk tarih çalışmalarını kurumsallaştırmak oldu. Ve bakıyorsunuz Çankaya Köşkü yapılırken falan en önemli yer kütüphane onun için. Başka odalarla falan ilgilenmiyor. Çok kitap okuyor biliyorsunuz, 5000'e yakın okumuşluğu var, çizmişliği var, not almışlığı var ve bunların önemli bir kısmı gerçekten dünya tarihini böyle noktasal, müthiş bir evrim içinde aktaran kitaplardır. Böyle not alıp çizdiği. Bunlar içinde Türklerin nerede olduğunu, konumlandığı yeri tespiti çok önemsiyor. Kurumsallaştırıyor. İki büyük aygıt, Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, bunlar çok önemli. Dil çok önemli, kültürü taşıyor. Önceki bağlarla koparması lazım. Genç nesilleri hedefliyor. Tarih bilincini vermezsen nasıl motive olacaksın bu düşmanlık karşısında, bu saldırı karşısında? Ne olduğunu anlaman lazım. Ama bunun için de Osmanlı'dan başlatılan tarihe karşı çalışma yapman lazım. Bunların hepsini nasıl yapıyor? İnanılmaz bir birleşik çalışmayla, aslında disiplinler arası modelle yapıyor. O kadar çağdaş bir yöntem kullanıyor ki.
Yakutça sözcük bile okuyor. Sadece hani Orta Asya dilleri ya da sözlükleri değil, Batı dilleri, Batı tarihleri hepsini böyle harmanlayarak bir literatür taraması, ciddi bir okuma yapıyor. Ve bilim insanlarını devreye sokuyor. Bundan sonra diyor akıl bilim referans alınmalı. Bundan sonra kitaplarımız da böyle başlatılmalı. Çünkü o biliyor ki bir millet diline sahip çıkarsa, tarihine sahip çıkarsa işte o zaman kendine sahip çıkar. O yüzden de bu iki şeyin birbirinden ayrılmaz olduğunu vurguluyor ve bunlar üzerinden de bu bütünleşik bir bakış açısı içinden yeni bir tarih tezi ortaya koyma çalışmalarını başlatıyor. Peki ondan önce ne var? Şevket Süreyya Aydemir diyor ki, iki büyük hata var diyor Osmanlı'da. Bir tanesi tarihi Osmanlı'dan başlatıyor. Halbuki Osmanlı Domaniç, Söğüt civarında 300 aile. Oradan başlatamazsın, yeterli değil. İkincisi ne? Uygarlığa Türklerin hiç katkısı yoktur diyor. Peki öyle mi? Atatürk hayır diyor. Eğer bir beylik, bir böyle bir aile gelip de burada bir imparatorluk kurduysa, hani bunu temellendirmek lazım, böyle bir şey olamaz. Bu yeterli değil anlamlandırmak için diyor. O yüzden bir ailenin yaptığından, ettiğinden, bir imparatorluğa dönüş çabasından fazlası olmalı diyor. Anadolu'nun diplerine, diplerine, diplerine kürekle, kazmayla yaklaşıyor. Neler var? Okuyor ve okutuyor. Çok önemli. Antropolojiyi o kadar önemsiyor ki, çünkü dünya böyle bir yere dönüşmüş durumda. 30'ları düşünün bir de. Hani faşizmin yükselişinde temel doktrinler falan var ya, hep böyle ondan sonra Hitler'i sembolize, halbuki çoğu Avrupalı o sırada çok dik bir faşizm içinde, çok dik bir nefret içinde, çok sert, çok belli, çok rafine bir nefret, çok rafine bir ırkçılık, milliyetçilik içinde. Afet İlhan ona gösteriyor, diyor ki, bakın diyor, 28, bakın Türkler hakkında Fransız coğrafya kitaplarında ikinci sınıf sekonder yazmışlar diyor. Müthiş takılıyor buna, çok rahatsız oluyor. Sekonder, ikinci sınıf insan. Aynı şeyi İngilizler de şöyle telaffuz ediyorlar Fransızlardan aşağı kalmaz şekilde. Hani dedi ya Gladstone, tümör, uygarlığın tümörü diye. Bu tümörü hani söküp atmalısınız dedi ya hani. Aynı şekilde maymunlardan gelen, aslında burada evrimi destekler nitelikte değil, burada aşağılamak için söyledikleri bir şey. Köpekler, maymunlar, daha doğrusu hayvan türünün bir versiyonu gibi lanse ediyorlar. Hem de o zaman Avrupa'nın bütün akademilerine falan örnek, rol model olan hocaların kitaplarında yazıyorlar bunu. Çekinmeden, umarsızca sarı ırkı aşağılıyor. Ne saçma şey.
Ne saçma şey. Mustafa Kemal de uygarlığa katkısını özellikle belirtiyor. Şimdi birkaç şey daha var. Daha fazla uzatmadan söylemek istediğim. Bir tanesi çok dikkatinizi çekmek istediğim bir husus. Yine Mustafa Kemal farkı. Diğer milletler kendilerini tanımlarken, uygarlık tarihinde konumlandırmaya çalışırlarken her zaman bir başkasını aşağılayarak yapmışlar. Bakınız, Türk tarih tezine bakınız. Bakınız, Türk tarih vizyonuna bakınız. Bakınız, Türk tarih anlayışına bakınız. Bakınız Atatürk'ün Türkiye dışındaki ülkelerle ilgili, yurttaşlarla ilgili ya da bütün dünyadaki insanlarla ilgili söylemine, söylevlerine bakınız. Hiçbir zaman Türkleri konumlandırırken uygarlık tarihi içinde hiçbir milleti, hiçbir halkı, hiçbir etnisiteyi aşağılamamıştır. Onları aşağılayıp onları kategorize edip Türkleri üstün ırk diye ilan etmemiştir. En az kendiyle övünen milletler kadar, hatta uygarlık tarihinin tarihi akışı içinde, yani siyasi ya da işte uygarlığın kademeleri ne ise evcilleşme, yerleşme, yerleşik hayata geçme, ki onlara göre yerleşik hayata geçmediği için, göçebe olduğu için Türkler barbar, uygarlık karşıtı bir konumda. Böyleyken bile her zaman Türk milletini en az onlar kadar ileride, en az onlar kadar uygar ve en az onlar kadar uygarlığa katkı yapan milletler olarak tarif etmiştir Mustafa Kemal. O yüzden Türk tarih tezi dediğimizde bir parça şunu da anımsatmak istiyorum. Türk tarih tezi gelene kadar neler yaşandığını Osmanlı'da. Tarih bilincinin hiç olmamasının, kimlik bilincinin olmamasıyla aynı şeyi anlattığını vurgulamak istiyorum. Yani Osmanlı çok uluslu, çok dilli olduğu için ne Türk dili önemliydi, ne Türk milleti. Hani Arapların idraksız millet dediği. Yani yıkık dökük idrak, anlayışı, kavrayışı dediği bir millet olarak tarifini yaptığı, İslamlaşmanın, Müslümanlaşmanın ana hatta, ana eksende durduğu, hatta bazı İslamcı fraksiyonlara göre Türkler İslamlaştıktan sonra İslamiyet'e zarar verdi diyenlerin bile olduğu bir düşünsel evren vardı. Çok azı zaten okur yazardı. Hani bir de cahil falan kalmadılar, zaten cahillerdi. Ve bunun içinde kendi dilini kullanmayan, kendi örfünü adetine yabancı, kendini unutmuş, bunu da sistemli bir devlet politikası halinde yapan bir yönetilen sınıf olmak dışında bir marifeti bulunmayan bir millet haline gelmişti Türkler. İşte bunu aşmak için de kurtuluş mücadelesi vermek zorunda kaldı Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'in Türk tarih tezinden önce okullarda müfredatla, yani ders içerikleriyle ilgili yaptığı çalışmalar da çok önemlidir. 24'te işte ilkokul içerikleri değiştiriliyor. 1924'te işte ikinci toplantıda kararlar veriliyor. Öncelikle Türklerin İslamlaşmasından önceki tarihe atıflar yapılmaya başlanıyor. Çok önemli çünkü önce saltanat, hilafet bunlar var tematik olarak. Padişahların doğum günleri, saltanat yılları, saltanata ne zaman çıktıkları, saltanatta ne kadar kaldıkları çok mühim. Onları işletiyorlar derslerde. Bakınız ilkokulda bunların yerine yurttaşlık bilgisi dediğimiz, hayat bilgisi diye de sonradan da ortaokul müfredatlarında göreceğimiz işte onu koymaya başlıyorlar ve Türk tarihini koyuyorlar. Tabii ki İslam tarihinden de kesitler var ama dine atıf yapan, dini referans alan bir eğitim modelini reddediyorlar. Daha 1924'te. Çok önemli bu. Çok önemli bu. Çünkü eğer Müslümansan tarihe girdin, tarihin akışına dahil oldun, İslamlaştıysan gibi bir bakış açısı var çünkü. Yani halifelik, saltanat zihinleri zaten yeterince ele geçirmiş durumda fikren, yaşayış şekli bu. İnsanlar ne olduğunu bile unutmuş. O yüzden daha 1924'te ilkokuldan başlıyor. Ama neden ilkokul çok önemli biliyor musunuz? Ben rakamları hatalı söylemeyi hiç sevmediğim için notumu aldım. 420.889 ilkokul öğrencisi var. Ne zaman? 1926-27. 16.252 ortaokul, 1555 lise. Ne demek bu biliyor musunuz? İlkokuldan sonra eğitim hayatı devam etmiyor demek. O yüzden ilkokulda ne verirseniz kâr. İlkokula yüklenmişler Mustafa Kemal döneminde. İlkokul çok önemli çünkü oradan çıkacak ortaokula devam etmeyecek. Liseye bakın 1926-27 1555 kişi kayıt. İnanılmaz bir oransal fark bu. O yüzden ne verirseniz, ne anlatmak isterseniz, neyi öğretmek isterseniz ilkokulda vermek zorundasınız. Başka şansınız yok. Çünkü onu eğitme, o yurttaşı eğitme ihtimaliniz, olanağınız artık ortadan kalkıyor. O yüzden genç beyinlere ulaşmak Türk tarih tezinin öncesinde işte bu tür hazırlıkları gerektirdi ve öncelikle ders programlarına el atıldı. Yani hiçbir şey bir gecede olmadı, hep söyledikleri gibi. Çok sistemli, çok düşünceye, bilime dayanan yaklaşımlar geliştirildi. Bunu özellikle söylemem lazımdı. Türk medeniyeti tarihi kullanıldı ders ismi olarak. Ne kadar enteresan Türk medeniyeti tarihi. Bir lider düşün, 30'larda herkes faşist, herkes herkes mahvediyor, lanetliyor falan. <laughs> Bizimki uygarlık bilgisi kitabı yayınlıyor, yazıyor. İnanılmaz bir adamla birlikteyiz. İnanılmaz şanslıyız. Ve müfredata, yani ders içeriğine, ders programına Türk medeni tarihi konuyor. Çok ilginç. Hiç görülmüş şey değil. Çünkü Türklerin medeniyete katkısı yok diyorlar o sırada. Ve bunu sadece Batılılar söylemiyor, içeridekiler söylüyor. Bazı saltanatçılar bağırıyor, yok diyor. Türklük diye bir şey mi var diyor. Yok diyor. Halifeciler bağırıyor, yok diyor. Biz ancak varlığımızı buradan bulduk diyor. Ne zaman ki halifeliği elde ettik, saltanatla zaten hemhal olduk. Böyle. Ve burada çok enteresan bir şey var.
Neden böyle yapıyorlarmış biliyor musunuz? Özellikle de Türklük daha önce yoktu. Osmanlı'dan sonra Türklük inşa edildi, tesis edildi, yapıldı. Osmanlı hanedanına Türkler vefa duysunlar diyorlarmış. Eğer Türklük Osmanlı ile kimlik kazanırsa, tarih Osmanlı'dan başlatılırsa o zaman Osmanlı'ya minnet duyarlarmış. O yüzden değerli dinleyenler, Osmanlı tarihiyle başlatmışlar ve yıllar yılı Selçuklu'yu bırakın, yani hani hiçbir Türk kavminin, beyliğinin herhangi bir hikayesi dahi anlatılmaz olmuş. Dolayısıyla bizim burada özellikle vurgulamamız gereken Mustafa Kemal'in, yine en başa dönecek olursak, Türk tarihini, Türk kimliğinin inşası için çok ama çok önemli gördüğünü, Türk dilinin geliştirilmesi, saflaştırılması, öğretilmesi ve yaygınlaştırılması için. Ama neden özellikle? Türk tarih bilincinin de karşı tarafa aktarımında en önemli unsur tabii ki Türk dili olduğundan, dille düşünebileceğimizden ikisini bir arada bir ulus yaratmada kullanmış. Ve burada çok önemli bir ayrıntı daha var. Mustafa Kemal ne aldı? Nasıl bir Anadolu coğrafyası aldı savaşlardan sonra? Düşünsenize, 1914-18 falan değil ya. 1911 Trablusgarp'la başladı, 22'ye kadar 11 yıl savaş. 3 milyon travma, 1,5 milyon işte çiçek, nüfus gitmiş. Doğumlar, ölümler, karman çorman. Ya 36 bin kişiye bir tane ebe falan düşüyor. Düşün, nüfus zaten bitmiş. Uluslaşmayı her yerden ele alıyor. Hastalıkları, salgın hastalıkları da ortadan kaldırıyor. Doktorlar yetişsin istiyor, eczacılar yetişsin istiyor. Sadece yabancı eczacı var. Yanlış anımsamıyorsam 60 civarında koskoca ülkede. Düşünün yani. Büyük medeniyet Osmanlı kendi eczacısını üretemedi. Kendi doktoru yok. Ya. O yüzden Mustafa Kemal bir ulus yarattı. Nüfusu iyileştirdi. Savaşlarda erkekler yok, kadınlar çaresiz. Hiç bu açıdan düşünmüş müydünüz bilmiyorum. Bitmiştik biz. Nüfus olarak da bitmiştik, demografik olarak da. O geriye kalanların da iyileştirilmesi için kendi tarihini hatırlayıp ona göre motive olması, güdülenmesi gerekiyordu. Hastalıklarla baş etmeye çalıştı. Elektrik olmayan yerlere elektrik götürdü. Kendi elektriğini üreten fabrikalarla bütün, düşünün, aileyle kalkınan fabrikalar yarattı. Hiçbir şey birbirinden ayrı göremezsiniz. Mustafa Kemal hiçbir şeyi birbirinden ayrı göremedi. Görmedi. Hepsi bir bütünlük içinde ele alınmalı. Türk tarihinin inşası, Türk kimliğinin inşası hep rahatsız etmişti. Her zaman rahatsız etti, her zaman da rahatsız edecek. Dolayısıyla Türk tarihiyle nasıl o gün baş edemedilerse, nasıl Türklerle mücadelede bu tür oyunlara kalkıştılarsa bugün de benzerleriyle karşı karşıyayız. O yüzden aynı ruh haliyle Türk tarihine, Türk kimliğine, Türkçe'ye, Türk diline sahip çıkmak zorundayız. Birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Çünkü bakın buralara hiç kolay gelinmedi. Görüldüğü üzere köklü değişimler yapıldı. İnanılmaz derecede ince ince düşünüldü. Batılı ne diyorsa tez mi üretti? Antitezi için bilim insanları yönlendirildi. Komisyonlar kuruldu, kurullar oluşturuldu, raporlar çıkarıldı, belgeler mutlaka olsun dendi. Yahu bugün yapılmıyor, bilmiyorum aramızda öğretmen var mı? Ama hepimiz sonuçta öğretmenim destekleyeceksinizdir belki. O zaman ilkokulda coğrafya meselesi çok önemli. Tarihle birlikte. Ben hatırlıyorum yan branş coğrafyaydı benim tarih hocalarımın ya da coğrafyacıların yan branşı tarihti. Şimdi mutlaka diyor haritayla çalışın. Mutlaka görsel olsun ve çok ilginç. Eğer diyor malzemeniz yoksa ilkokulda alın tebeşiri kara tahtaya çizin diyor öğretmenlere. Düşünebiliyor musunuz? Bununla ilgili kararlar alınmış. Ama kolay değil eskiyi yıkmak. Bir şeyi ortadan kaldırıp, o alışkanlığı kaldırıp yerine yenisini tesis etmek o kadar kolay değil. Çok direniyorlar. O kadar çok direnç gösteriyorlar ki bu yeni programları, yeni yaklaşımları, yeni anlayışı. O yüzden kara tahtaya coğrafya işte ne emrediyorsa, tarihle beraber antropolojik olarak, bilimsel olarak ne var ise onları çizen öğretmenler yine de eski alışkanlıklara devam ettiğinden kararlar alınsa bile tam uygulanamıyor. Ama yavaş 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 Türk tarih tezi, araştırmaları, işte raporlar, kurumsallaşma derken bugüne geliyoruz. Tabii ki itirazlar var yok mu? Türk tarih tezindeki itirazlar şöyle oluyor. Diyorlar ki herkes Türkse o zaman bizim bir özelliğimiz kalmıyor diyorlar. Mesela böyle bir bakış açısı var. Bunun gibi tartışmalar. Fakat Mustafa Kemal tartışılsın istiyor. Hiçbir şey böyle tek başına alınsın, kabul edilsin istemiyor. Zaten Mustafa Kemal yapan bizim ondan sonrakileri, ondan öncekileri bir türlü onun kadar sevemememizin ana nedeni olan şey de bu değil mi? Onu farklılaştıralım. Tartışın, görüşün, araştırın, bilin, bilmeye çalışın diyor. Bilime atıp yapılmayan hiçbir şeyin değeri yoktur diyor. Bir gün yerinizde sayıyorsanız geride kalmışsınız demektir diyor. O yüzden sürekli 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 kendisi dahil her şeyin aşılmasını istiyor. Türk tarih tezi de aşılmadı mı? Elbette aşıldı. Ama anlamı, amacı bir ulus yaratmaktı. Bir kimlik kazandırmaktı. Belleğin tazelenmesiydi. Formatlanan hafızanın yeniden diriltilmesiydi. Çok değerliydi. Hep değerli. O yüzden bugünkü bu tema için ben konuşmacılarımın daha fazla vaktini çalmadan teşekkür etmek istiyorum Ön Türk Akademisi'ne. Bunun unutturulmaması, neden Türk tarih tezinin ortaya konduğunun hatırlanması, öncesiyle sonrasıyla bizim için anlamının iyice kavranması lazım. Çünkü biz büyük bir ulusuz.
Sakın ha sakın yanılmasınlar, hiç kimselere de benzemeyiz. Ben okudum, geçtim, gördüm ki gerçekten benzemiyoruz. Çok büyük bir ulusuz. Ne olursa olsun eninde sonunda haklıyız, kazanacağız diyorum.